Yetti yetti artık. Para para para. Sen başka bir şey bilmez misin?
Ne bağırıyorsun be? İş vardı biz mi çalışmadık? Yok işte. Bir kendi işimi açabilsem.
İnanmıyorum sana. Yalan söylüyorsun. Hani tekel bayi? Nerede ha?
Ee, uzattın ama.
Nerede?
Yoksa sen beni sevmiyor musun?
Zaten bütün mesele bu. Seni sevmesem.
Güzelim, bugünlerde üç milyona ihtiyacım var. Mal alacağım. Kapora vermem lazım. Bana bu parayı bulabilirsin değil mi güzelim?
Bulmaya çalışırım. Ama bak bu son olsun.
Tamam güzelim. Bak iş yerini açtığım zaman inan sen bile şaşıracaksın. Sinek birliğe beş yüz. Hadi gözünü sevdimin kağıdı. Hadi bir de gel benim yüzümü güldür be. Allah kahretsin be.
Oğlum Sabri, cebinde sigara parası olmaz, bir de bizimle oyun oynarsın. Nereden geliyor bu derin değirmen suya anlayalım.
İş bilenin abicim. Buldum yavru gibi bir keklik. Evleneceğim ayağına habire söğüşlüyorum kerizi. Uyanmıyor da.
Ulan sen ne anasın göğsün be. Yazık değil mi oğlum bu kızlara? Bu kaçıncı kız? Sende hiç din iman yok mu?
Benim dinim imanım para. Bırakın şimdi bu muhabbeti de kağıtları dağıtmaya başlayın, haberiniz olsun. Bugün sizi söğüşlemeye geldim ona göre.
Yok ya. Bizden para almak bu kadar kolay mı? Hem bize verdiğin paraları şimdiye kadar biriktirseydin altına bir araba çekmiştin, araba.